Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Massey Ferguson beş S atamaları göstereceğim. Evet, ekranımızın açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Şuradan sıra başı sistemine giriyoruz. Basıyoruz. Ee, mesela hidrolik indir. Seçiyoruz. Gaz ver. Seçiyoruz. Ondan sonra gaz kes. Hidrolik kaldır. Start diyoruz. Ve şuradan geri geliyoruz. Şuraya giriyoruz. F bir yazıyor şurada. Buraya sıra başı sistemini atadık. Geri. Ve daha sonra bastık. Evet. Kendi kendine gaz vermeye başladı bak. Ve F bire bir diye bastığımızda gazı kesiyor. Hidrolik kalkıyor. Daha sonra e, buradan istediğiniz işlemi seçebilirsiniz. Kuyruk mili çalıştır. Mesela beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi bin. Ve buradan e, gaz veri atadığınızda e, maksimum kaç gaz vereceğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şunlar C bir, C iki. Şunu açtığınızda C iki bastığınızda e, on sekiz gaz. İşte hidrolik indirmeyi ayarladığınızda aynı zamanda şuradan e, motor badanajladık sıra hidrolik kaldırır.
Ve şu arkadaşlar. Ee, hangi yan kol inik, hangisi kalkık buradan gösteriyor, teraziliyor. Eski düzen motor ayarlama gibi değil. Buradan e, kuyruk mili yüzde otuz beş indi miydi? E, çalışıyor. yüzde elli kalktı mıydı? Duruyor autoda. Şurada. Ve bunlar e, kuyruk milinin hassasiyeti, power tepki kabiliyeti. Şunlar e, dosyalar, balya makinesine bunlar. Şu da aynı zamanda kamera. Lift çıkışları, e, basınçlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu kilit arkadaşlar aynı zamanda şurada da var. Ve buradan tarla ölçümü yapabiliyorsunuz. E, arkanızdaki malzeme kaç metre? iki metre. Buraya yazıyorsunuz. Ve buradan kaç litre yaktı, ne yaptı, kaç dekar, hepsini öğrenebiliyorsunuz. Şurada start'a bassanız mıydı devreye girer. Ve böyle. Şu e, çit çekerde ön lastikler yüzde beş döndü müydü? Çit çekerden çıkar. Ve bunlar motorun şeyi, tepki kabiliyeti, ileri geri. Freni boşa alma. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Motor yürürken frene bastığımızda gördüğünüz gibi duruyor. Saldığımızda geri gidiyor. Ve aynı zamanda burada da var freni boşalma. Şunlar hassasiyet. O K S.
Şuradan da ileri geri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, shuttle boşta, boş konumunda. Ayağınız debriyaja bastınız. Ee, şuna bastığınızda bakın gidiyor. Bir daha bastık. Şu an tarla modunda. Bastık. Şura iki oldu bakın arkadaşlar. iki. Arkada düğme var. Bakın şu düğme. Onunla birlikte şuna bastığımızda bakın bir daha bastık. Evet, gördüğünüz gibi. Ve shuttle'ı kaldırıp indirdiğimizde boşalıyor kendisi. Ee, şu ekrandaki üç A iki F ileri geri ayarını şuradaki düğmeden de yapabiliyorsun aynı zamanda. Bakın. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şunla. Evet. Şu vitesi boşalma, auto, minimum gaz. Şu an on üçte ayarlı. bin devir. Şu derinlik ayarı. Otomatik diferansiyel kilidi. Otomatik çit çeker. El gazı. Ve kaldırma indirme düğmesi burada da var. Yol yoldayken O K S yukarıda, şu düğmeye bastığınızda arkanızda hangi malzeme varsa sekmez, yani esneme payı oluyor. Ve bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.